Herkese merhaba. Bugün bir ana yemek yapıyorum. Ballı kanat hazırlayacağım. Kanatlarımın üzerine şöyle çizikler attım. Burada bir kilo kanat var. Daha sonra içerisine baharatlarını ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yağımı ekledikten sonra baharatlarımı ekleyeceğim. Şöyle bir diş sarımsağı rendeledim. Acı pul biber, tuz, kimyon ve karabiber kullanıyorum. Tatlı e, toz kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Miktarlarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ölçüleri merak ederseniz videonun altına ekleyeceğim. Oradan da göz atabilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı ketçap ekliyorum. Son olarak içerisine şöyle bir tatlı kaşığı bal ilavesi yapıyorum. Ee, balım çok böyle dolu tepeleme değil bu arada. Şöyle e, kalan kısmını bir kaşıktan yardım alarak tamamını içerisine ekledim. Bunları şöyle güzelce karıştıracağım. Paketin içerisinden şöyle birkaç tane böyle minik butlardan çıktı. Onları da kesik attım. Çok fazla değildi bunlardan zaten. Birkaç tane, diğer kısımları kanat. Yani içerisinden ben ayırmadım. O şekilde ekledim. Güzelce yediriyorum elimle. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine böyle kenarlarına gelecek şekilde diziyorum. Bunu hazırladım. Kenara alıyorum. Daha sonra e, tavukları hazırlamış olduğum sostan tabağımın dibinde birazcık kalmıştı. Oraya dört tane patatesi böyle dilimledim. E, attım. Bunları da bu sosla karıştırıyorum. Benim kullanmış olduğum patatesler çok küçüktü. Eğer patatesleriniz biraz büyükse iki tane de yeterli olacaktır. Şöyle güzelce sıyırıyorum. Bu aşamalarda elinizle yapmak istemezseniz eldiven kullanabilirsiniz eğer rahatsız oluyorsanız. Orta kısmına böyle güzelce bunları yerleştirdim. Daha sonra bir tane de soğanım var. Soğanımı da böyle böldüm. Yine benim kullanmış olduğum soğan bayağı iri bir soğandı. Şöyle orta kısmına bunu yerleştiriyorum. Yemeğim hazır. Bakın çok pratik. Hemen hazırlayabiliyorsunuz. Önceden ısıttığım iki yüz derece fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırınınıza göre değişir. Yemeğim hazır. Şöyle yakından da göstereceğim size. Çok güzel pişti. Pişme süresini kendi fırınınıza göre ayarlayın lütfen. Ara ara kontrol edebilirsiniz. Patateslerim gayet güzel pişti. Tavuğumu da şöyle göstereyim. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.